İlk düdük çaldı. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Gomis'ten pas. Julian Engoy nefis sıyrıldı rakibinden. Julian Engoy destek bekledi. Engoy pası. Savunmanın müdahalesi var. Atak devam ediyor şimdi ceza sahası içi. Ortaya çevrilen top. Hajradinovic geldi. Gol şansı. Vuruş. Savunmaya çarptı. Ağlara gitti. Gol. Öne geçiyor Kasımpaşa. Julian Engoy. Erken bir gol. Üçüncü dakika. Julian Engoy. Kasımpaşa semt derbisinde bir sıfır önde. Ters bir dokunuş savunmadan. Top ağlara gitti. bir sıfır öne geçiyor Kasımpaşa. Julian Engoy pozisyonun içinde, işte gol. Şukurov ayak koydu. Merkezde Aytaç aldı topu. Aytaç'tan şimdi savunma arkasına doğru İron Gomis hareketli. İron Gomis. Kontrol etti topu Gomis. Geriye çıkardı Aytaç. Uzak mesafe Aytaç Kara. Aytaç sert vurdu. Mükemmel gol attı. Aytaç yanıyor. Alev alıyor Aytaç. Harika bir gol altıncı dakika. Bu sezon bambaşka oynuyor. Bambaşka. Aytaç Kara'dan muhteşem bir gol. Can. Tekrar Veseli orta şansı. Orta ceza sahasına Serdar vurdu kafayı. Dışarı gidiyor Serdar Dursun. Ceccherini. Hatalı pas Engoy. Feghouli seken top şimdi İron Gomis hareketli. Gomis buluştu topla. İron Gomis. Gomis pasını aktardı. Savunma müdahale etti. Aytaç baktı kaleye. Aytaç Kara! Aytaç Kara neler yapıyor? üç sıfır. otuz dördüncü dakika. Nasıl goller bunlar? Kasımpaşa otuz dördüncü dakikada farkı üçe çıkardı. Yine Aytaç. Şukurov sol kanada. Levent orta şansı aldı sol ayağına. Levent yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol! üç bir oldu. Ceccherini bu kez rakip ağlara. kırk üçüncü dakika. Fark ikiye iniyor. İşte Levent'in iyi ortası. Sol bek ortaladı. Sol stoper golü attı. Şimdi Feghouli. Nazım iyi pas. Feghouli orta şansı. Feghouli yaptı ortayı ceza sahasına. Vuruş geldi. Kaleci başarılı Yaniotis. Güven vurdu. Yaniotis çıkardı. Levent Nazım'a doğru iyi top. Nazım Sangare aldı önüne ceza sahasında. Nazım Sangare vurdu, dışarı gitti top. Feghouli şimdi pas. Kerem Atakan bıraktı. Eysseric. Valentin Eysseric getiriyor topu. Serdar. Ceza sahası Serdar vurdu. Kaleci başarılı. Yaniotis.
Şukurov bıraktı. Şut şansı, uzak mesafe. Yanniotis. Eysseric vurdu. Yanniotis çıkardı. Sol kanada pas şimdi. Ceza sahası içine gönderilen top. Eysseric yerde kaldı. Eysseric hakeme döndü gözler. Out'u işaret ediyor Atilla Karaoğlan. Penaltı bekledi VavaCars Fatih Karagümrüklü oyuncular. Eysseric. Orta şansı. Orta ceza sahasına arka tarafa inen top. Ters dokunuş, top ağlara gitti. üç iki oldu. Büyük bir talihsizlik Kasımpaşa savunmasında. Skor üç ikiye geliyor. Sturaro oradaydı. Claudio Winck oradaydı. Top ağlara gitti. Fark biri iniyor seksen dokuzuncu dakika. Pas şimdi sol kanada. Levent hareketli. Levent. Levent yaptı ortayı. Serdar Dursun direkten dışarıya. Serdar Dursun gole çok yaklaştı. Semt derbisinde kazanan Kasımpaşa. VavaCars Fatih Karagümrük iki, Kasımpaşa üç maçın skoru.